Amel defterlerimizi sağ tarafımızdan ita buyurarak o müthiş ve korkulu günde lütfu atifetinle imdat, affu mağfiretinle bizleri dilşad eyle ya Rabbi. Küfür ve dalaletlerinden dolayı yüzleri simsiyah kararan, ellerine ayaklarına kelepçeler, bukağılar vurulan, rahmet ve mağfiretinden kovulan bütün mahşer halkı arasında peygamberler, veliler huzurunda zelil ve perişan olan şakiler, asiler grubundan etme bizi ya Rabbi. Hesapta bigane, mizanda divane olan, yaptıkları zulüm, haksızlık ve kötülükleri hatırlayarak ellerini ısıran, saçlarını, sakallarını yolan suçlular gibi yararı olmayan o dem pişmanlığına bizleri düşürme ya Rabbi. Affına eren, fazlu kereminle cennetine giren, cemali la yezalini gören aşıklar, sadıklar zümresine bizleri dahi bütün ümmeti Muhammed'i ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Girmiş olduğumuz şu seçim sürecinde Reis-i Cumhurumuza ve cümle yol arkadaşlarına muvaffakiyetler ihsan eyle Allah'ım. Razı olduğun istikamette bu dem ve sonrasında eksilerini artıya çevirebilmelerini, bu makamın tevcihiyle ümmetin ve milletin kalplerinin kendilerinde cem olmasıyla muvaffak-ı bil hayır zaferlere ermeyi, ama ki la galibe illallah hükmüyle hayırlı yol arkadaşlarıyla bu dine, bu kitaba, bu peygamberin muhabbetine, dini mübin İslam, Kur'an-ı Azimuşşan, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam muhabbetine hadim olacak bir hizmet iştiyakını bu vatana, bu millete, bu devlete, bu bayrağa sadakat ve liyakatla, hizmetle şerefiyab olacak bir makamı cümlesine nasip eyle Allah'ım. Ümmetin, devletin, milletin hayrına ile olacak cümle işlerin muvaffakiyetini, o muvaffakiyetin anahtarını ve hizmetini Reis-i Cumhurumuza ve çalışacağı yol arkadaşlarına nasip eyle Allah'ım.
Hayırlar fetholsun Allah'ım. Şerler, afetler, belalar, musibetler def olsun Allah'ım. Ümmeti Muhammed selametler bulsun Allah'ım. Okunan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Sure-i Fetihleri, çekilen kelime-i tevhidleri, zikirleri, salavatları ve tesbihleri cümlesiyle kabul-i makbul eyle. Ümmetin ve milletin, devletin payidar olması namına selamete vesile eyle ya Rab. Hatmi şerifleri, diğer sure-i celileleri okuyan ihvanımızın cümle sayini meşkur, günahlarını mağfur, amellerini kabul ve mebrur eyle. Ne olur ya Rabbi, cümle geçmiş göçmüşlerimize rahmet eyle. Okunanlarda murad maksat neyse, cümle aba ve ecdadları ervahına, şehitlerimiz ruhuna, depremde vefat edenlerin ruhuna, cümlesine nail eyle. Ya Rabbi, zalimlerin, kafirlerin, hainlerin, sapıkların bir ümmet hissiyatıyla hareket ettikleri, Reis-i Cumhurumuza ve bu ülkeye vurmaya çalıştıkları bu demde cümlesini kendilerinden dertlerle, belalarla müptela eyle.
Amin.
Bu millete, bu devlete, zalime, kafire, haine, Yahudiye, Hristiyana, bu kasıtla yönelen Amerika'sına, Avrupa'sına ve gayri kafirlerine gereken cevabı 14 Mayıs gününde cemiyetimizle, razı olduğun istikametle ve dünya ahiret muvaffakiyetimizle verebilmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Hayırlar fetholsun için, şerler def olsun için, Cümle geçmiş göçmüşlerimizin kalbi, kalıbı, kabri nur ile dolup taşsın için, Seyyid Şeyh Muhammed Masum babamızın şahsında cümle Evliyaullah'ın ervahı şu mücadeleye, şu cihada himmetleriyle vasıl olsunlar için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Amin. Amin. Amin.